Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle Samsun Baromuz arasında bir protokol imzaladık yakın zamanda. Bu kapsamda çocuklarımızda eşitlik, adalet gibi kavramların öğretilmesi ve içselleştirilmesini hedefliyoruz. Tabii bu kavramların somutlaştırılması için de okullarımızda hukuk koridoru gibi, hukuk sokağı gibi alanlar oluşturmaya başladık. Bugün de okulumuzda bunun iyi bir örneğini aslında görüyoruz. Baromuzla birlikte avukatlarımız, Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanlarımız, öğretmenlerimiz bu sokağı tasarladılar. Sokakta geçmesi gereken kavramları öncesinde araştırdılar ve yerine bu şekilde yerleştirdiler. Ve çocuklarımız bu sokağa girdiklerinde kendilerinin haklarını, çocuk hukuku noktasında ödevlerini, sorumluluklarını öğrenmiş oluyorlar. Ve küçük yaştan itibaren bu kavramlar da çocuklarımızın hayatlarında ve anlamlanmış oluyor. Burada tabii çocuklarımız günlük yaşam içerisinde hangi haklara sahipler, hangi sorumlulukları var, hangi ödevleri var, bunları daha iyi öğrenmeleri lazım. Baromuzdan gelen avukatlarla, okulumuzdaki öğretmenlerle çocuklarımıza bu kapsamda seminerler, konferanslar verilecek. Yine okul kütüphanesi ve kitaplığında buna ilişkin kitaplarla zenginleştireceğiz bu ortamlarımızı. Ve inşallah bu noktada çocuklarımız daha saygılı, haklarını bilen kişiler olarak yetişecekler.
Bugün bu okulda bu protokolün ilk adımını atmış olduk imzadan sonra. İlk somut uygulamamız burada oldu. Devam edecek. Buradaki temel amacımız çocukların haklarının bilincinde olmaları, haklarının etkin kullanılmasını sağlamaları. Aynı zamanda okuldaki öğretmenlerimizin, rehber öğretmenlerimizin de çocuğun karşılaştığı olumsuzlukları, adli vakaları, bildirimlerinin sağlanması ve onların da bu konuda o süreçte nasıl hareket edebileceklerinin daha üst düzeyde bilinçle hareket etmelerinin sağlanması. Dolayısıyla yaptığınız çok kıymetli. Her meslek, her emek çok kutsal, çok kıymetli. Ancak öğretmenlik
Yaklaşık iki yıl önce e, acaba e, hukukla milli eğitim arasında bir köprü kurabilir miyiz, bir bağ oluşturabilir miyiz diye düşünmeye başladım ve daha sonra e, görev yaptığım kurumdaki idareciler ve baro başkanımızla birlikte bu süreci zenginleştirerek bir okulumuza hukuk sokağı yapma fikri oluştu. E, bu süreçte öğrencilerimizle birlikte, meslektaşlarımız ve okulumuzdaki öğretmenlerimizle birlikte e, yoğun şekilde çalışarak öğrencilerimizin gelişim seviyelerine de uygun ve farkındalıklarını artıracak şekilde bir hukuk sokağı planladık. E, onların çizimlerini ve boyamalarını gerçekleştirdik. Bu süreçte e, ne kadar çok öğrencinin aslında hak ve sorumluluklarını bildiğini, farkında olduğunu ama sadece yön gösterilmeye e, ihtiyaç duyduklarını e, gözlemledik.